AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Muhammet Kökten, seçim çalışmaları kapsamında Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Sohbet havasında geçen ziyarette, AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Muhammet Kökten, faaliyetleri hakkında F T S O Meclis Başkanı Kemal Hıra ve Yönetim Kurulu Başkanı Osman Çıralı'ya bilgiler aktardı.
Evet arkadaşlar, şimdi Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'ndayız. Tabii biliyorsunuz buranın benim için ayrı bir yeri var. Ee, yıllarca Osman Başkan'la beraber çalıştık. Birçok proje imza attık. Ee, kentimizin birçok sorunlarını burada, bu masada değerlendirdik. O yüzden bende yeri ayrıdır bu kurumun, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın. Ee, biliyorsunuz Fethiye Belediye Başkanı aday adaylığı için e, yönetim kurulundan ayrıldım. Ee, adaylığımızı e, koyduk ve kendisini ziyarete geldik. Ee, misafirperverliğinden dolayı kendisine teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra e, yine çalışmaya devam ederiz. Daha güzel günlerde çalışacağımıza inanıyorum. bir Nisan'dan sonra daha da iyi projelere imza atacağımıza inanıyorum ben kendisiyle. Teşekkür ederim kendisine misafirperverliğinden dolayı.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah gönlüne göre versin Muhammed'imin.
Sağ ol başkanım.
Biliyorsunuz biz iki dönemdir Muhammed'le bu çatı altında beraber çalışıyoruz. Gerçekten de biz ilk Muhammed'le başladığımız zamanki Muhammed'le şimdiki Muhammed arasında çok fark var. Muhammed daha önce de hem inşaat sektöründe hem turizm sektöründe birçok başarılı çalışmalar yapmış. iki bin on sekiz yılında biz ona odaya davet ettiğimiz zaman tabii ki bu kadar bu pozisyonlara geleceğimizi hiç düşünmedik. Odayla ilgili çalışacaktık. Ama Muhammed'de öyle bir cevher varmış ki odaya girdi. Odadan sonra belediye meclis üyesi oldu. Belediyeden sonra Ölüdeniz, işte sizler de hep e, beraber çalışıyorsunuz. Ölüdeniz Kooperatif Başkanı oldu. Şimdi de ben Fethiye'yi yöneteceğim diye yola çıktı. Biz e, Muhammed'i canı gönülden kutluyoruz. Başarılar diliyoruz. İnşallah çıktığı bu yolda Allah mahcup etmez. E, bu işi en iyi şekilde yapacağına da tüm arkadaşlarımla biz inanıyoruz. Çünkü içimizden çıkan bir arkadaş. E, bizim için e, bir ayrıcalığı var tabii ki. O yüzden e, kutluyorum ben Muhammed'i. Yani e, bir odaya başkan olmakla e, Fethiye Belediyesi'nde ben Fethiye'yi yöneteceğim diyebilmek başka bir şey arkadaşlar. Bu gerçekten medeni bir cesaret istiyor. E, Muhammed onu gösterdi. İnşallah e, Allah nasip eder de büyüklerimiz Muhammed'e aday gösterirse biz zaten yıllardan beri uyum içerisinde çalıştık. Bundan sonra da çalışacağımıza inanıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Sizlere başarılar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.